Bu arabanın en vurucu şeylerinden biri şu B sütunu dedikleri şey. Dikkat ederseniz arka camı açıyorum şimdi. Tamamen yok oluyor. Can'a böyle vermeyi düşünüyorum. Böyle verince kesin bilemez diye bir ümidim var. Bakalım ne olacak. Yeneceğim seni. Bu araç tabii e, öyle çok güçlü, spor bir araba ama çok güçlü bir araba değil. Üzerinde e, dört silindirli bir motor var. E, turbo demeyeyim, Amerikalıların supercharger dediği kompresör bir araba. Ama markasını falan boş verin şimdi. Detaylar çok enteresan. İnsanın gözü kapalı olunca el yordamıyla bulurken kafada bambaşka şeyler canlanıyor. Yani demin o ben kendim bakarken <laughs> kafamda üç dört tane değişik araba canlandı. Sonra arabayı canlı görünce çok şaşırıyor insan. Gerçekten görüş algısı farklıymış. Anlamakla olmuyormuş. <laughs> Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Şimdi Can da oldukça araba sever birisi. Biraz da iddialı, çaktırmıyor ama e, bakalım bilebilecek mi? Çok meraktayım. Göreceğiz.
Evet Murat, teslim edebilirim sana.
Evet.
Diyorsun adayı bana ver abi.
Evet.
Evet Can'cığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş.
Zormuş. Hava biraz serinlediği için mont giydim biraz.
Ee, böyle. İyi yaptın abi. Şimdi e, sana anahtarı teslim edemiyoruz. Çünkü e, neyse daha fazla bir şey söylemiyorum. Anahtarsız çalışma özelliği var aracın. Aracın içinde anahtar. E, istersen yavaş yavaş şöyle aracın arkasına geldin şu anda. Biraz daha geldin mi? Şu anda aracın önündesin.
Oo, evet.
Evet. Açmana yardım edeyim mi?
Açılmıyor. Kapı kilitli olmasın.
Bakayım. Açtık abi. Evet, araçta bir elektrikli sistem yok.
Hı hı.
Sana ipucu vermiş olayım işte. <laughs> Rica ederim.
Teşekkürler. Evet, bu bagaj kapağından anladığımız üzere bu düşük bir segment.
Evet.
Ama anahtarsız çalışma falan diyorsun.
E, o modern araçların hepsinde var ya. Zaten kapı, şey, bagajın sesini de duydun.
Bagajın sesinden evet anladım.
Bakalım.
Oo, şey de yok arada. Ha, Mercedes kokusu geldi şu anda bana.
Sana küçük
Bir dakika bak, kokudan Mercedes kokusu geldi. Bu tamam, bir dakika. Düşük segment değil. Tekrar gidiyorum. Tamam, ben bu arabayı şu anda tanı, tanır, yani kokudan tanıdım bak, kokudan.
tanır gibi oldum diyorsun.
Peksi olsaydı şimdi benim köpek. Bir aynaları kontrol etmem lazım.
Evet abi.
Ama anahtarsız diyorsun. Tamam.
E bir de ön, önüne de bak abi.
Bir ön, ön farlarına şimdi geliyorum. Tamam. <laughs>
<laughs> Gel tutayım seni de arada.
Dur, kapı var burada.
Pardon, kapı. Evet.
Abi bu Mercedes'in kokuları gerçekten çok spesifik.
Az önce Engin'le de onu konuşuyoruz. <laughs> Bu gerçekten araçların kendine has bir kokuları var. Yanına gelmemi ister misin?
Yok, vitesten mi çalışıyor? Oo, demek ki sağlam bir makine mı? Yok. Abi bu Mercedes C L K.
Evet. Bu, bu kesin tahmin değil mi? Değerlendiriyoruz.
Kesin tahmin Mercedes C L K.
Evet abi. Mercedes doğru. C L K doğru.
Çok iyi. Tamam.
Ben de
Makyajlı mı makyajsız mı şimdi ona bakmam lazım.
bak bakalım abi.
Bu makyajlı, bir dakika.
Bak bakalım.
Xenonlarımız da var zaten.
Var. Onlardan anladın ya. Vallahi doğru.
Tık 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 ses gelir selektör atınca.
Evet, biz onların var.
Bu kompresör e, C L K iki yüz kompresör ama bu serilerde bin sekiz yüz C C motorlardan vardı. Doğru mu?
Abi şu ana kadar hepsini bildim. Bu araba Mercedes C L K iki yüz kompresör ve bir sekiz dediğin doğru.
Tamam. yüz altmış üç beygir.
yüz altmış üç beygir.
Ee, son olarak model yılına geleceğim.
Ha, onu da bilirsen zaten tebrik edeceğim vallahi, harika.
C L K zaten makyajlı kasadan sonra üretimi kesti. iki bin on on birden sonra yok. Dolayısıyla daha eskiye gidersek ve C L K bu araba iki bin altı model.
Vallahi bu tahmin değil mi?
Tahmin.
Ee, bir yıl aşağı bir yıl yukarıyı bence kabul etmek lazım.
Tamam, iki bin beş de olabilir.
Bu araba iki bin beş model.
Tamam.
Böylece on puan aldın abi.
Yani dokuz buçuk diyelim.
on abi.
dokuz buçuktan on. <laughs>
İstiyorsan bence gözlerini aç. Evet, yüzde yüz.
Evet.
Bir de avantgard paket olduğunu da bilseydin <laughs> zaten.
Valla zaten çoğu avantgard ama koku çok etkiliymiş. Evet, gözler kapa evet, gözler kapanınca demek ki diğer algılar açılıyor.
Değil mi? <laughs> Çok enteresan.
Bir de benim zaten zamanında kullanmış olduğum bir araba.
Aa, aynen. Koku çok karakteristik bir kokusu var hakikaten.
O yüzden evet, Mercedes'in direkt kokusundan uzaktan çok güzel abi, süper.
Abi anahtarını niye vermedim?
Ama şu özelliği bilmiyordum. Çünkü direkt bulursun anahtardan.
Ee, tabii anahtarı çünkü tahmin ettiğin gibi anahtarı eline verseydim diyecektim ki bu bir Mercedes.
Evet.
Vallahi korkuyordum ama Mercedes ama bak bagaj o gıcırtıları gerçekten sembol falan sandım ilk başta yani.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tebrik ederim. Ben dedim Doğan'a kadar gidebilir o bagaj yani.
Hani yani o gırç gırç tabii o biraz eskilikten kaynaklanmış. <laughs> Araba çok güzel bu arada, çok güzel bir arabadır ve yüz yirmi üç bin kilometrede tertemiz bir araba.
Aynen.
Kimin bu?
Hakikaten. Bu benim rahmetli kayınpederim. Bana kaldı bu araba.
Oo, çok güzel, çok keyifli.
Çok keyifli. Ben de mümkün olduğu kadar az kullanıp saklamaya çalışıyorum oğluma.
He.
Ee, gerçekten kullanması da oldukça keyifli.
O zaman rekor bende.
Rekor sende abi.
<laughs>
Yani şu an itibariyle rekor sende. Hani burada kim arabacı kim değil. Dur bir dakika, şimdi şaşırdık olayı. <laughs> Evet, bence e, çok başarılıydın. Sana pislik yapmak için anahtarı vermedik bir, camları da açık bıraktık. Bilmiyorum sana artı mı oldu eksi mi oldu?
Camların açık olması bana artı oldu çünkü e, çıtasızlıktan, ya açıkçası bak bagajdan başladım, dokundum, anlamadım.
Direksiz olduğu için.
Bagajda açılmadı. O şey daha e, C kullanmıştım ben. C L K değil C M vardı. Aynı şeyin daha eskiydi biraz da.
Aynı, evet.
Buraya gelene kadar Mercedes olduğunu anlamadım.
Ben de yanına geleyim.
Buraya geldim ve buradan o gelen koku, tamam dedim, Mercedes, çıtasız, bagaj, elektriksiz falan, içine bindim.
Direkt.
Aslında butondan çalıştırılan, yani vitesten butonlu modeller daha yüksek hacimli.
Aynen.
Ve basarken çalıştırırken bir e, en azından bir üç yüz yirmi veya bir C L K beş yüzler vardır birkaç tane.
Bir homurtu bekliyordun değil mi?
Böyle bir şey bekledim.
Ondan mı acaba?
Ama sonra kompresörden anladım, evet.
Ses küçük geldi ses.
Yani daha önce kullanmış olduğumdan dolayı bu motoru ve bu segmente benzeyen bir arabayı rahat buldum.
<laughs>
Yoksa bulamayabilirdim.
Ama tebrik ederim valla.
Sonuçta yıldız da yok, bir şey de yok sporlarda. Ama arabamız çok güzel. Evet, böylece ilk yarışmamızın ilk demosu, yani birbirimiz üzerinde denediğimiz yarışma bence çok keyifli ve başarıyla geçti.
Evet, böylece ben çok keyif aldım. Bilmiyorum seni hakikaten.
Mete burada bu arada. Bugün bize sağ olsun yardımcı oldu.
Mete'ye de teşekkür ederiz. Hatta istiyorsan Mete gel ya, bir yüzünü göster hadi.
Mete'yi de tanıştıralım. Muhtemelen ilk yarışmacılarımızdan olacak Mete de. Mete Abacı, o da
Tahmin ediyorum.
Seyretmesi de bir o kadar keyifliydi arkadaşlar. Çok başarılısınız.
bize yardım yardım etti <laughs>
Ee, başarılarınızın devamını diliyorum.
Aa, vallahi sağ ol.
yürürken.
Bir kere yardım gerekiyormuş. Bunu görmüş olduk bu formatta.
Evet.
Ne zaman çağırsanız seve seve gelirim.
Bugün bir, bizim biraz deneme sürümümüzdü aslında. Sizin de ekstra fikirleriniz olursa ekleyeceğimiz, çıkaracağımız. Mesela şeyi çok düşündük.
Lütfen aşağı yorum yazın hakikaten bununla ilgili.
Kesinlikle. Ee, yani biz hani bir saatte çeker gideriz diyorduk. Saat on birden beri buradayız ve saat ikiyi geçti aslında.
İkiyi geçti.
Zor işmiş.
Aynen. <laughs>
Hazırlamak, göstermemek falan. Tabii bundan sonra biz ikimiz düzenleyip tek bir kişiyi yarışmacı yapacağımız için aslında biraz daha kolay olacak.
Vallahi
Engin'e de çok teşekkür ederiz.
çok da çok da emin değilim. E, kamera arkasında Engin var. Engin'e çok teşekkür ederiz. E, belki de bizi sabırla, e, bizi öğreterek, hiç yorulmadan, sıkılmadan sağ ol Engin.
Bizi sabırla
Teşekkür ederiz. Valla e, benim için çok keyifli bir gün oldu. Onu söylemek zorundayım. Bu fikrin babası tamamen sensin Can. Sana da teşekkür ederim.
beraberiz.
E, benim arabam bana göre biraz zordu ama fena değil, kıvırdım. Ama seni gerçekten tebrik ediyorum.
Artık kimin arabacı olduğuna siz karar verin.
İkimiz de tek kapı ve kült bir araçlardan başlamışız.
Arabalar bulduk.
Ben yoksa normal herhangi bir araba getirecektim ama hani ilk demoyu biraz daha özel arabayla yap- yapayım dedim.
Ben de.
Daha farklı olsun dedim.
Aynen.
Ha, karşına bir sembol de gelebilir bundan sonra yarışmacının. Yoksa çok özel bir araba da gelebilir.
O da gelebilir.
Elektriklerde ne yapacağız onu bilmiyorum.
Abi elektrikte evet motor sesi yok.
Motor sesi yok. Onlarda farklı bir puanlama şeyi yapabiliriz yani. <laughs>
Onları da düşüneceğiz. Valla ben çok keyif aldım. Umarım siz seyrederken de çok keyif almışsınızdır. Ee, klasiktir söylemek durumundayız. Lütfen kanala abone değilseniz abone olun. Can'ın kendi kanalı var. Onu da mutlaka takip edin.
Yaz kış Bodrum, o Bodrum'a taşınmak istiyorsanız öyle fikriniz varsa oradan bakabilirsiniz.
Onu da mutlaka.
Evet, bir yetmiş tane videom vardı.
Ayrıca bir şey daha yapıyorsun. Lütfen bence onu da söyleyeceğim.
Ya aslen eğitmenim, spor eğitmeniyim. Ee, kendi Instagram'ımda Can Aksu diye e, haftada üç paylaşımlarım oluyor. Güzel bilgi verici antrenman videoları. Eğer spora merakınız varsa veya herhangi bir yerden başlamak istiyorsanız evde yapma imkanı sunduğum güzel bir hesabım olduğunu düşünüyorum.
Diyorsanız. Ben de bayılıyorum.
Bilgilerimi paylaşıyorum.
Oldukça da yüksek takipçisi de var. Harika bir hesap bence.
Evet.
Mutlaka inceleyin. Ee, bir şey daha söyleyeceğim sadece.
O zaman ilk ha,
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen videoyu yorumsuz bırakmayın. Yorumlar biliyorsunuz trafik için çok önemli. Ayrıca hangi arabaların e, sorulmasını istiyorsanız onu da aşağı yorum yazarsanız çok seviniriz.
o zaman ilk karartı yarışmamızı bu şekilde sonlandırdık ve hepinize iyi günler diliyorum ve hoşça kalın.
İyi günler.